Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan?
Biz milliyetçiyiz abi. Ee, ideolojimiz, ideolojimiz ona göre. Yani en yakın en yakın da o ideolojime göre. Ondan dolayı o yani.
Sence seçim ilk turda biter mi?
İkinci tura kalır gibi abi.
Bir tahminin var mı? Şu şu kadar oy alır, bu bu kadar oy alır gibi.
Yok abi ya o kadar.
Peki, teşekkürler katıldığın için.
Ne demek abi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ee, tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden?
Hukuk devleti için, kardeşlik için, barış için, bir arada yaşamak için. Bugün e, şurada bir döner yüz otuz lira. Gençler evlerinden aç çıkıp gelip sokakları dolaşıyorlar. Ülkemizin kendi fabrika ayarlarına dönmesi için Kılıçdaroğlu. Yani kimse geçinemiyor. Yani kim ne diyorsa yalan söylüyor. Halkın büyük çoğunluğu korkudan konuşamıyor. Korkudan konuş.
Yaş kaçtı acaba?
Yaşım elli yedi.
elli yedi yaşında bir vatandaş olarak bu ülkenin en büyük problemi sizce nedir?
Hukuk devleti ilkesinde uzaklaşmadır. Düşünce özgürlüğünün ayaklar altına alınmasıdır. İnsanların kendilerini serbest ifade etmemesidir. Ayrıca bu ülkenin en önemli sorunlarından birisi de Kürt sorunudur. Yani bunu da sümen altı etmemeliyiz. Yani bunu da çözmek zorundayız. Kürtler ve Türkler bin yıldır bir arada birlikte yaşamışlardır. Ve tekrar kardeşçe yaşama koşulları var. Ha ülkenin bu tabii makro düzeyde bir sorun, mikro düzeydeki en büyük sorunu şu anda biz Arjantin olmaya doğru gidiyoruz. Yani Türkiye'de her an Türkiye Cumhuriyeti Devleti iflas ilan edebilir ekonomik olarak. Kimse bunun farkında değil. Bu yüzden bir arada yaşamamız, kardeşçe birbirimize selam vermemiz. Hani Ahmet Arif diyor ya, tavuklarımız birbirine karışmıştı, birbirimizden kız alıp vermiştik. O günlere dönebilmemiz için Kılıçdaroğlu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Obama çıkarken kimse inanmamıştı değil mi? Siyahiyle bir lider. Bu ülkenin de gerçek değerlerinde olan Kılıçdaroğlu'nun geldiği yol, geldiği yöntem belli. Biz hep birilerini seçtik. Bu sefer de Kılıçdaroğlu'nu seçelim. Ha bunu da söyleyeyim. Muharrem İnce bir balondur. Muharrem İnce bir balondur. Muharrem İnce'nin on dört Mayıs akşamı alacağı o yüzde bir buçuğu geçmeyecek. Ben yine tahminimi söyleyeyim. Kılıçdaroğlu en az yüzde elli dörtle gelecek. Birinci turda bitiyor bu iş.
Seçim ikinci tura kalmaz diyorsunuz.
Kalmıyor. Hayır. Yüzde elli dörtle e, Kılıçdaroğlu alıyor. Yüz, en düşük yüzde elli dört. En iyi ihtimal de yüzde elli yedi.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Ayrıyetten söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Ya ben yaş grubundakilerine sesleniyorum. Bir de gençlere sesleniyorum. Gençler, biz sizin için mücadele ediyoruz. Sizin geleceğiniz için mücadele ediyoruz. Biz yaşadığımızı yaşadık. Sizin geleceğiniz karanlık. Bugün sizin yaştaşlarınız Avrupa ülkelerine kaçıyor. Doktoru gidiyor, mühendisi gidiyor. Herkes bu ülkeden kaçıyor. Biz sizin için mücadele ediyoruz. Gelecek güzel günleri kurmamız için de Kılıçdaroğlu'nu tercih edin. Muharrem Kılıç'ı bir kenara atın ya. Muharrem Kılıç'la ne işiniz var ya? Muharrem İnce ile ne işiniz var ya? Ya Muharrem İnce, şunu söylüyorum. Bu kadar seçim çalışması yapıyor. Bu parayı nereden getiriyor? Nereden getiriyor? Kim veriyor, kim destekliyor? on dört Mayıs akşamı hepimiz beraber göreceğiz. Türkiye yeniden toplumsal barışa dönecek. Herkes kardeş olacak. Herkes birbirine selam verecek. Herkes herkesin hakkına saygı gösterecek ve hukuk egemen olacak.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu'nu tercih ediyorum abi.
Neden?
Abi çünkü e, Erdoğan'ın bugüne kadar bizi getirdiği durumdan ve ya başlıca olarak ekonomiden ve diğer devlet kurumlarının geldiği halden memnun değilim. Hepsinin tekele bağlanmasından memnun değilim. İnsanların açıkça fikirlerini söyleyememesinden memnun değilim. Ben burada bir röportajı verdiğim zaman yarın başıma ne geleceğini bilmemekten dolayı memnun değilim. Burada çıkıp başka insanlar başka fikirlere rahatça bir insanın peşinden gidip sövebiliyorken başka insanlar sadece kendini savunmak için bile olsa ben böyle düşünmüyorum dediği zaman içeriye alınmasından veya belki daha ilerisi öldürülmesinden ben memnun değilim. Ben bu ülkenin yönet-
Genç bir vatandaş olarak sence bu ülkenin en büyük problemi nedir?
Bu ülkenin en büyük problemi abi bizim e, iş yapması gereken insanları işini yaptı diye alkış tutmamız veya ne bileyim hani onları böyle çok yüceltmemiz. Abi mesela bizde yani <clears throat> Cumhurbaşkanı işini yapıyor, ooo ne güzel işini yapıyor falan. Ya buna gerek yok. O adamın işi zaten. Onu yapmak için getirdik biz onu oraya. Yol yapıyor diyor, alkışlıyor falan. Yok bunu yapıyor, şunu yapıyor, alkışlıyor. Yapamadıklarını konuşmuyorum. Yaptıklarını alkışlamamamız gerekiyor. Çünkü bu adam zaten yirmi yıldır bu ülkenin başında bunları yapma, yapmayıp da ne yapacak? Yani niye orada o adam? Ya da ne bileyim o zaman abi ben öğretmen olacağım ileride. O zaman ben dersi bir öğret- öğrenciye öğrettim diye beni de gelin alkışlayın. O zaman bu polis burada halkın kavgasını ayırdı diye polisi de alkışlayalım. Böyle bir mantık olmamalı bence. Bu ülkede bir insan işini yapıyorsa sadece işini yaptığıyla kalmalı.
Anladım. Teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok.
İyi günler.